Merhaba, ben Logo Netsis ERP Ürün Yönetimi ekibinden Ulaş Topaloğlu. Bu videoda 9.0.65 sürümüyle beraber gelen normal rehberlerde Enter ile arama desteğinden bahsediyor olacağız. Daha önceki sürümlerimizde yalnızca hızlı rehberler için çalışan bu özellik 9.0.65 sürümüyle beraber normal rehberler için de desteklenmiştir. Bu geliştirme kapsamında şirket şube parametre tanımları ekranındaki rehber kullanım şekli parametre listesinin arasına normal artı Enter arama seçeneği eklenmiştir. Bu seçenek seçili olduğu durumlarda normal rehberler için Enter arama desteğinde arama yapılacak olup arama bölümünde ifade yazılıp Enter tuşuna basıldıktan sonra filtre çalışıyor olacaktır. Yapılan bu geliştirme sayesinde Netsis üzerindeki süreçlerinizi daha esnek bir şekilde yönetebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.